Evet arkadaşlar, bugün Soner Usta bize sıcak kaynak olayı anlatacak. Nedir, nasıl yapılır onu anlatacak bize.
Evet arkadaşlar, sıcak kaynak olayı dediğimiz olay mesela bu Zodiac bot. Daha önce bu Zodiac bot bu şekilde bu bölgeden yırtılmıştı. Daha önceki çektiğimiz videoda bize ulaşan bir müşterimiz Ankara'dan bize bunu gönderdi. Şu anda garantili bir şekilde oldu. Tekrardan Ankara'daki müşterimize teslim edilecek.
Peki usta, bu lastiğin nesi var?
Bu gördüğümüz lastiğin tam bu noktasında 8 tane tel kopukluğu var. Harfiyat kamyonunda çalışıyor. Bakın burada bu yapılacak. Daha işlem görmedi. Sadece temizleme dediğimiz olayı gerçekleştirdik. Bakın burada yapılmış hali duruyor. Gördüğünüz şekilde herhangi bir şekilde iz kalmadan garantili bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Bakın size içini de göstereyim. İç bölgesi dediğimiz olay da tam bu noktası oluyor. Gördüğünüz gibi. Temizleyerek, içeriden tel bağlayarak yaranın durumuna, usulüne göre değişik sistemde yaparak garantili bir şekilde müşterimize teslim ediyoruz.
Peki usta, bu sadece hafriyat kamyon için mi, taksi için olabilir mi?
Hayır hayır, bütün lastiklerde var. Mesela tuzağa girmiş, bıçaklanmış, kaldırıma kestirmiş. Bakın özellikle taksi lastiği dediğimiz olaylarda. Bakın gene bu müşterimizin lastiği. Garantili bir şekilde yapıldıktan sonra teslim edilecek. Hiçbir şekilde şişme olmadan. Bakın size burada yapılmış halini gösteriyorum. Barkodlama dediğimiz olayla hiçbir şekilde iz kalmadan, herhangi bir şekilde şişme yapmadan garantili bir şekilde. Bakın bu da içi. Şu an bu yapılmış, hazır müşterimize teslim edilecek.
Peki usta, bu sıcak kaynak olayı nasıl yapılır, nerede yapılır?
Şimdi sıcak kaynak olayı dediğimiz olayı herkes bilmez. Her lastikçinin öğrendiği, bildiği bir şey değildir. Senelerce sıcak kaynak ustasının yanında yetişmeniz gerekir. Bu şekilde buna göre alet, edevat, tertibat gerekir. Yetişmeyen insanların yanında herhangi bir şekilde sıcak kaynak yaptırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü sıcak kaynak olayını bilmedikleri için veya 3-5 ay birilerinin yanında eğitim görerek yapmaya çalışıyorlar. Yalnız lastiğin basınç derecesini, dayanma kuvvetini bilmezler veya lastiğin ısınma derecesi. O yüzden bildiğiniz, tanıdığınız, güvendiğiniz veya tavsiye üzerine gittiğiniz insanları yaptırmanızı öneririm.
Peki bu müşterilerin size ulaşması için ne yapmalıyız bey? Ulaşabileceği bir şey, irtibat numarası.
İstanbul Bahçelievler Yenibosna'da lastikçiyim. Adım Soner Tokaç. Telefon numaram 0535 433 50 86. Bana bu telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Her türlü sıcak kaynak garantili bir şekilde yapılır.
Peki usta, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.